Bence yanlış. Fazla masraflara gerek yok çünkü insan her gün çalışıyor. Yani ihtiyaç olanlar alınmalı ama geriye kalan gereksiz şeyler, süs eşyaları vesaire, abartı olan şeyler alınmamalı.
Erzurum Portalı'ndan herkese merhabalar. Bugün size düğün için yapılan fazla masrafların doğru olup olmadığını sorduk.
Örfümüzde, adetimizde kına ve düğün. Onun dışında bana saçma geliyor. Ama yapanlara da saygı duyuyoruz.
Türkiye'nin koşullarına göre doğru değil. Bence daha tasarruflu, daha olumlu yaklaşmak gerekiyor.
Düğün için gerçekten masraflar çok fuzulidir. Şimdi zaten onların yüzünden gençler zaten hep evde kaldı. Mesela benim bir yeğenimin düğünü oldu ya, bir trilyon para gitti. Yazık, günah değil mi? O bir trilyonu altın yapsalar gelecekten sonra ona güzel bir geleceği olacak. Çocuklar için bir gelecek olacak.
Bence doğru değil. Yani her iki tarafta düşünmek lazım tabii ki. Ha, bence biraz duyarlı olmak lazım.
Bence yanlış. Gençlere kolaylık yapmamız lazım. Çünkü neden? Şu an altın başını alıp gidiyor.
Yani özenti olup har vurup harman savurup hani illa gösterişli bir düğün olmasına gerek yok. Çok gereksiz harcamalar yapılıyor düğünlerde günümüzde.
Gerektiğinden fazlası zarar. Doğru değil. Yazık gençlere. Kendileri ödüyor. Onlar zor durumda kalıyor.